Düşünebiliyor musunuz? Şimdi bakın uluslararası komplolar bu işin içinde. Çok ilginç. Bu Twitter'lar falan var ya. Şimdi mahkeme kararı çıktı. Twitter, Twitter hepsinin kökünü kazıyacağız. Evet evet hepsini. Efendim işte uluslararası camia şöyle der böyle der. Hiç beni ilgilendirmiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gücünü görecekler. Bunun özgürlükle mi özgürlükle alakası yok. Özgürlük birinin mahremine girmek değildir. Özgürlük devletin sırlarını bu tür kanallarla uluslararası yerlere fitnelemek, süfle etmek değildir. Ve buna fırsat vermeyeceğiz. Ve süratle bu adımı atıyoruz. Niye? Ülkemin güvenliği burada söz konusu ülkeme fitne fesat sokmak isteyen ister ulusal olsun ister uluslararası olsun karşısında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve bizi bulacaktır. Hiç endişeniz olmasın. Zaten sizin bize verdiğiniz bu güç olmasa biz bu adımları atabilir miyiz?